Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi, yaralı taşımalarında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? A. Kazazedeyi mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi. B. Kendi can güvenliğini riske atması. C. Yön değiştirirken ani dönme ve bükülmelerden kaçınması. D. Kazazedenin baş boyun gövde ekseninin korunmasına özen göstermemesi. Doğru cevap C. Soru 2. Şekildeki gibi sağa dönüş yapmak isteyen sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Dönüşlerini en sol şeritte tamamlamaları. B. Dar bir kavisle dönmeleri. C. Hızlarını azaltmaları. D. Bulundukları şeritte en sağa yaklaşmaları. Doğru cevap A. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi organların çalışmasını, bilinç, algılama, anlama, hareketlerin birbiriyle uyum ve denge içinde olmasını sağlayan ve benzeri işlevleri kontrol eden sistemi oluşturan yapılardandır? A. Pankreas. B. Böbrekler. C. Omurilik. D. Akciğerler. Doğru cevap C. Soru 4. Önündeki aracı 80 km/saat hızla takip eden bir sürücü, arada en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? A. 30, B. 20, C. 40, D. 50. Doğru cevap C. Soru 5. Sürücüye ait belgeler tam olsa bile, aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı sürücü araç kullanmaktan men edilir? A. Taşıma sınırının üstünde yük yüklemişse. B. Azami hız sınırını aşmışsa. C. Taşıma sınırının üstünde yolcu almışsa. D. Uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa. Doğru cevap D. Soru 6. Kaza sonrası meydana gelen maddi hasar miktarı, iş gücü kaybının yanı sıra yaralıların tedavi süreçleri ve maliyeti trafik kazalarıyla ilgili olarak verilenler, aşağıdakilerden hangisini olumsuz yönde etkiler? A. Kasko sigortasının önemini. B. Ülke ekonomisini. C. Bireylerde trafik bilincinin oluşmasını. D. Taşıt güvenlik donanımlarının gelişimini.
Doğru cevap B. Soru 7. Motordan gelen sıcak suyu, bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri, petekler, aracılığı ile soğutan parçaya denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere, aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? A. Amortisör. B. Radyatör. C. Alternatör. D. Distribütör. Doğru cevap B. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? A. Önce çevrenin güvenliğini sağlaması. B. Telaşlı ve tedirgin olması. C. İletişim becerilerinin zayıf olması. D. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Doğru cevap D. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi, çok sayıda yaralının bulunduğu olay yerinde uzuv kopması olan bir kazazedeye turnike uygulayan ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? A. Çift kemik bulunan bölgeye uygulaması. B. Tel, lastik, ip gibi malzemeleri kullanması. C. Uygulanan bölgenin üzerini sargı beziyle kapatması. D. Kazazedenin alnına, turnike ya da T harfi yazması. Doğru cevap D. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi, motorlu taşıt sürücü belgesi alacaklarda aranan şartlardan biri değildir? A. Sağlık şartı. B. Eğitim ve sınav şartı. C. Öğrenim şartı. D. Motorlu araç sahibi olma şartı. Doğru cevap D. Soru 11. Okul taşıtının arkasındaki dur ışıklı işaretinin yandığını gören arkadan gelen sürücü nasıl hareket etmelidir? A. Aracını durdurmalı. B. Dikkatli ve yavaş geçmeli. C. Diğer sürücüleri uyarmalı. D. Hızını artırarak uzaklaşmalı. Doğru cevap A. Soru 12. Aşağıdaki temel değerlerden hangisini içselleştirmiş bir sürücü, trafikte kendinden çok başkalarını düşünür ve başkalarının iyiliği için fedakarlık yapar? A. Nezaketsizlik. B. Bencillik. C. Diğergamlık. D. Hoşgörüsüzlük.
Doğru cevap C. Soru 13. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmalıdır? A. Hızını artırmalı. B. Hızını azaltmalı. C. Geriye dönmeli. D. Yolun kayganlığını kontrol etmeli. Doğru cevap B. Soru 14. Omurga kırığı olan yaralıya aşağıdaki uygulamalardan hangisi kesinlikle yapılmaz? A. Taşıma esnasında baş ve ayakların gergin olmasını sağlamak. B. Dik oturur şekilde pozisyon vermek. C. Uzun tahta atellerle vücudunu tespit etmek. D. Sert bir zemine sırt üstü yatırmak. Doğru cevap B. Soru 15. Aşağıdakilerden hangisi, karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? A. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. B. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. C. Köprü, tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. D. Trafo, elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintiler yaşanması. Doğru cevap B. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi ciddi yaralanmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yarada kanama varsa durdurulması. B. Yaranın üzerinin temiz pamukla kapatılması. C. Yara içinin kurcalanması, yara içinin kurcalanması. D. Yaraya saplanan yabancı cisimlerin çıkarılması. Doğru cevap A. Soru 17. Havada bulunan oksijenin kanda bulunan karbondioksitle yer değiştirmesi işlemi, vücudumuzda hangi sistem sayesinde gerçekleşir? A. Sindirim sistemi. B. Boşaltım sistemi. C. Sinir sistemi. D. Solunum sistemi. Doğru cevap D. Soru 18. Aksine bir durum yoksa, şekildeki motosiklet sürücüsü 60 km/saat hızla seyrederken önündeki araca en fazla kaç metre yaklaşabilir? A. 30, B. 40, C. 20, D. 10.
Doğru cevap A. Soru 19. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini yasaklar? A. Park etmeyi. B. Sağa dönmeyi. C. Sola dönmeyi. D. U dönüşü yapmayı. Doğru cevap B. Soru 20. Şah damarına bası uygulanması aşağıdaki bölge kanamalarından hangisinde yapılır? A. Yüz bölgesinde olan kanamalarda. B. Bacak bölgesinde olan kanamalarda. C. Karın bölgesinde olan kanamalarda. D. Kol bölgesinde olan kanamalarda. Doğru cevap A. Soru 21. Aşağıdakilerden hangisi, trafik kazası sırasında sürücü ve yolcunun taşıttan dışarı fırlamasını ya da başını çarpmasını önler? A. Boyun korsesi. B. Engel işareti. C. Çekme halatı. D. Emniyet kemeri. Doğru cevap D. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamasının özelliğidir? A. Düşük basınçla akması ve kısa sürede durdurulabilmesi. B. Koyu renkli ve taşma tarzında kan akması. C. Açık renkli kanın, yara ağzından kalp atımlarına uyumlu şekilde fışkırarak akması. D. Kanamanın sızıntı şeklinde olması. Doğru cevap C. Soru 23. Sürücüsü dahil oturma yeri 17'yi aşmayan otobüslere ne ad verilir? A. Tramvay. B. Kamyonet. C. Minibüs. D. Arazi taşıtı. Doğru cevap C. Soru 24. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan bir kazazedenin, konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını ve acı çekerek ellerini boynuna götürdüğünü gözlemlediniz. Bu durumda aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisinin yapılması uygun olur? A. Üçgen bandaj uygulaması. B. Tourniquet uygulaması. C. Heimlich manevrası. D. Rentek manevrası.
Doğru cevap C. Soru 25. Aşağıdakilerden hangisi motorda hararetin yükselmesine sebep olabilir? A. Vantilatör kayışının çok gergin olması. B. Distribütör kapağının çatlak olması. C. Soğutma suyunda antifrizin olması. D. Aracın uygun vites ve devirde kullanılmaması. Doğru cevap D. Soru 26. Omurga kırıklarında geçici veya kalıcı felçlerin oluşmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kazazedenin hareketsiz hale getirilmesi. B. Omuriliğin baskı altında olması ya da zedelenmesi. C. Sırtüstü, düz pozisyonda yatırılması. D. Taşıma esnasında baş, boyun ve gövde ekseninin korunması. Doğru cevap B. Soru 27. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre gerekli hallerde kamyon, kamyonet, römork ve yarı römorklarla yolcu taşınabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu araçlarla yolcu taşınabilmesi için yerine getirilmesi gereken şartlardan biri değildir? A. Yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yerde oturtulması. B. Kasa kapaklarının 70 cm yüksekliğinde olması. C. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması. D. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması. Doğru cevap B. Soru 28. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken genel kurallardandır? A. Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi. B. İlk yardımcının kalkarken ağırlığı karın kaslarına vermesi. C. İlk yardımcının kendi sağlığını riske sokması. D. Kazazedenin baş boyun gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranması. Doğru cevap D. Soru 29. Kırıkların ilk yardım sırasında atel ile tespit edilmesinin amacı nedir? A. Kırığın her yöne hareket etmesini sağlamak. B. Kapalı kırıkların açık kırık haline gelmesini sağlamak. C. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek. D. Yeni kırıkların oluşmasını engellemek.
Doğru cevap C. Soru 30. Sürücülerin, kavşaklara yaklaşırken yerleşim yerleri dışında metre, yerleşim yerlerinde metre mesafe içinde ve kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. Verilen cümlede boş bırakılan yerlere sırayla aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır? A. 100 ila 20, B. 50 ila 10, C. 150 ila 30, D. 200 ila 40. Doğru cevap C. Soru 31. Araca römork bağlandığı zaman aşağıdakilerden hangisinin yapılması zorunludur? A. Römorkun üzerine branda çekilmesi. B. Römorka yük konulması. C. Römorkun farlarının yakılması. D. Römorkun elektrik sisteminin prize takılması. Doğru cevap D. Soru 32. Ülkemizde, trafik kazalarındaki kusur oranlarının, yüzde, yıllara göre dağılımı tablodaki gibidir. Bu verilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? A. Karayolları, deniz ve hava yollarına göre daha risklidir. B. Toplu taşıma yapılması ülke ekonomisini olumlu yönde etkiler. C. Kazaların çoğu insan kaynaklıdır. D. Karayolu ulaşım sistemi, diğer ulaşım sistemlerinden daha çok kullanılmaktadır. Doğru cevap C. Soru 33. Aşağıdakilerden hangisi frenlerin tutmamasına neden olur? A. Fren hidrolik sisteminde sızıntı olması. B. Debriyajın kaçırması. C. Fren balatalarının yeni olması. D. Fren lambalarının yanmaması. Doğru cevap A. Soru 34. Bazı sürücülerin, trafik kurallarına uymamasının en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Trafik işaret ve levhalarının anlamlarını yeterince bilmemeleri. B. Trafik kurallarını davranış haline dönüştürememiş olmaları. C. Yanlış algıladıkları kurallara karşı tepki göstermek istemeleri. D. Trafik görevlilerinin ikazlarına karşı tepki göstermek istemeleri.
Doğru cevap B. Soru 35. Aşağıdakilerden hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir? A. Dinlenmekle geçmemesi. B. Nefes alıp vermekle şiddetinin değişmesi. C. Genellikle göğüs ortasında başlaması. D. Uzun süreli olması. Doğru cevap C. Soru 36. Kazazedelerde görülen kırık ve ezilmeler hangi sistemi ilgilendiren bir konudur? A. Dolaşım sistemini. B. Hareket sistemini. C. Sindirim sistemini. D. Boşaltım sistemini. Doğru cevap B. Soru 37. Karayollarında, taşıtların yan yana gitme sayısı aşağıdakilerden hangisi ile belirlenir? A. Trafik polisinin sayısı. B. Yol çizgileri. C. Işıklı işaret cihazları. D. Karayolundaki taşıt sayısı. Doğru cevap B. Soru 38. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının en önemli sebebidir? A. Uyarı işaretlerinin yetersiz olması. B. Trafik görevlisi sayısının yetersiz olması. C. Sürücülerin kurallara uymaması. D. Yolların bakımsız olması. Doğru cevap C. Soru 39. Taşıtların bir dizi halinde güvenli seyredebilmeleri için taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış bölümüne ne ad verilir? A. Bölünmüş yol. B. Şerit. C. Banket. D. İki yönlü yol. Doğru cevap B. Soru 40. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. 1 numaralı aracın 2 ve 3 numaralı araçların geçmesini beklemesi. B. 1 numaralı aracın öncelikle geçmesi. C. 1 numaralı aracın hızını artırarak kavşağa girmesi. D. 3 numaralı aracın 2 numaralı aracı ikaz ederek durdurması.
Doğru cevap A. Soru 41. Kaza yapmış bir araçta, devrilme tehlikesi belirgin olarak görülüyor ve araç sallanıyorsa, yaralılar araçtan ne zaman çıkarılmalıdır? A. Aracın kontak anahtarı kapatıldıktan sonra. B. Hiç zaman kaybetmeden, hemen. C. Araç sabit bir hale getirildikten sonra. D. Araç itilerek yavaşça devrilmesi sağlandıktan sonra. Doğru cevap C. Soru 42. Bir sürücünün, emniyet kemeri kullanmaya özen göstermesinin esas nedeni ne olmalıdır? A. Trafik kazalarında koruyucu önlem olarak görmek. B. Araçta bulunan uyarı sistemini susturmak. C. Denetimlerde problem yaşamamak. D. Ceza almaktan çekinmek. Doğru cevap A. Soru 43. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Yan yatış. B. Sırtüstü yatış. C. Yarı oturuş. D. Yüzüstü yatış. Doğru cevap B. Soru 44. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında, gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa, arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Motor devir göstergesinde. B. Soğutma fanında. C. Marş motorunda. D. Akü şarj ikaz ışığının ampulünde. Doğru cevap D. Soru 45. Araçta, aşağıdakilerden hangisinin kullanılması yağışlı havalarda kaza riskini artırır? A. Uzun yakıt boruları. B. Tam şarjlı akü. C. Antifrizli soğutma suyu. D. Eski ve aşınmış lastikler. Doğru cevap D. Soru 46. Işıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışık, ikaz mahiyetinde olup yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir? A. Kırmızı ışık. B. Yeşil ışık. C. Sarı ışık. D. Kırmızı oklu ışık.
Doğru cevap C. Soru 47. Aşağıdaki yerlerden hangisinde duraklama yapılması yasak değildir? A. Dönemeçlerde. B. Sol şeritte. C. Yaya ve okul geçitlerinde. D. Duraklara 30 metre mesafede. Doğru cevap D. Soru 48. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminin elemanıdır? A. Marş motoru. B. Termostat. C. Yakıt filtresi. D. Endüksiyon bobini. Doğru cevap C. Soru 49. Araçların muayene süresi dolmasa bile, aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı özel muayenesi zorunludur? A. Üzerinde teknik değişiklik yapıldığında. B. Motoru bakımdan geçirildiğinde. C. Sürücüsü veya işleticisi değiştiğinde. D. Sahibi değiştiğinde. Doğru cevap A. Soru 50. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğinin azalmasına olumlu katkı sağlar? A. Araç bakımlarının düzenli olarak yaptırılması. B. Kurşun oranı yüksek yakıt kullanılması. C. Araç egzozlarının delik ve hasarlı olması. D. Trafik yoğunluğu nedeniyle trafik akışının çok yavaş olması. Doğru cevap A.